NutSpor'a hoş geldiniz. TT programında Serkan Korkmaz'la beraberiz. Galatasaray'da gündem sıcak. Belhanda ile yollar ayrıldı. Çok da beklenmedik bir gelişme aslında. Biz de hemen sıcağı sıcağına durumu değerlendireceğiz. Serkan abi, ilk görüşün nedir? Haberi duyunca sen ne düşündün? Çünkü çok kısa süre önce sen de televizyonda derhal gönderilmeli şeklinde yorumlarda bulunmuştun.
Ya bir kere çok tuhaf bir açıklama yapmıştı. Kendisi uzun bir süredir çok iyi performans sergilemeyen ama kendisinden beklenti çok yüksek olan bir futbolcu. Bir türlü de tam anlamıyla taraftarla yıldızı barışmadı. Ama Fatih Terim hep arkasında durdu. Bir takım haberler var şu anda. Yani Fatih Terim'in sözleşme feshine onay vermediği, feshetmeyelim dediği şeklinde.
Hı.
Eğer bu haberler doğruysa belki daha büyük sıkıntılara da gebe önümüzdeki süreç. Kısa vade daha büyük gelişmelere gebe. Çünkü Fatih Terim Galatasaray'da futbolun mutlak patronu ve eğer o Belhanda'nın sözleşmesinin feshedilmemesi gerektiğini söylemişse bu büyük bir sıkıntı yaratacaktır. Açıkçası ben ilk bu haberle karşılaştığımda biraz şaşırdım. Hani söylemiş olduğun yorumları yapmış bir kişi olmama rağmen. Çünkü Fatih Terim'in ne olursa olsun Fatih Terim'deki Belhanda'nın kredisinin çok yüksek olduğunu zannedeceğimiz yeterince vaka yaşadık bugüne kadar. Örneğin dün Galatasaray Başkanı bir açıklama yaptı. İçinde Belhanda ile ilgili bir detay yoktu. İşte Ankara'da zemin iyiydi, kaybettik.
Evet.
Zemin kötüyken de kaybettik. Ama ben burada teknik heyeti eleştirmek için söylemiyorum bunları gibi detaylar verirken Belhanda ile ilgili bir disiplin soruşturması yaptıklarının sinyalini falan vermemişti Galatasaray Başkanı. Ani bir gelişme de olunca benim ilk yorumum herhalde Fatih Terim'le Belhanda'nın herhangi bir konuyu değerlendirirken yaptıkları diyalogda bir sıkıntı çıktı ve yani bence yersiz bir kibirle çoğu zaman konuşan, tıpkı son maçta zeminden bahsetmesi gibi Belhanda'nın Fatih Terim'e karşı kendisine bu kadar yüksek müsamaha gösteren ve şefkatli davranan birisine karşı bir saygısızlık, tırnak içinde bir terbiyesizlik yapmış olabileceği ihtimali üzerinde duruyordum. Fakat şu son gelen haberler, daha doğrusu sosyal medyada yayılan Fatih Terim sözleşmenin feshinden yana değildi ifadeleri bazı kaynaklardan gelen enteresan. Ben senin de yorumunu merak ediyorum ama Belhanda'yla yolların ayrılmasını mantıklı buluyorum. Fakat o şimdi ligin bu haftasında mı olmalıydı? Bu şekilde mi olmalıydı? Tabii ki bunlar çok tartışmalı konular.
Kesinlikle abi, o noktada ben de ayrılıktan yana zaten sezon sonunda ayrılması bekleniyordu. Çünkü şöyle olaylar da var. Mesela doğum gününde sizleri asla unutmayacağım şeklinde takıma konuşmasındaki bir cümlesi Belhanda'nın önemli. Onun dışında hoca Belhanda ile ilgili hep onu koruyan, tüm yaptığı hatalara rağmen gerek saha içinde gerek saha dışında her zaman yanında olan bir figür sergilemişti. Ama devre arası yapılan transferler, Gedson Fernandes transferi, Etebo'nun rotasyona girmesi, orada Emre Kılınç'ın varlığı, yani hocanın da daha önce Belhanda'ya kadro açısından ihtiyacı olduğu dönemlerden daha az ihtiyacı olduğu döneme sanki döndü olay. Yani Belhanda biraz yedek kalmayı da kabullenir gibi olunca artık son ayrılık süreci gibi, son düzlük gibi nitelendirebilirim bunu. Ama Belhanda da İstanbul'da kalmak istiyor. Bence kariyerine iyi bir teklif gelirse İstanbul'dan, İstanbul takımlarından daha doğrusu diyeyim. Bu gerek büyük takımlar olabilir, gerek Başakşehir, Kasımpaşa olabilir. Yani Quaresma'nın gittiği yoldan gidebilir. Öyle bir kariyer planı olabilir. Çünkü açıklamalarında şu var Belhanda'nın daha önce. Ben İstanbul'da yaşamak istiyorum. Futbolu bıraktıktan sonra da İstanbul'da kalmak isterim şeklinde. Yani bir İstanbul aşığı ama bugünün şartlarında ayrılığı değerlendirecek olursak şimdi miydi? Bu şekilde miydi? Onu düşünmek lazım. Çünkü sizin de söylediğiniz gibi abi, Sayın Başkan'ın açıklamalarında herhangi bir disiplin konusu yok. En son açıklamalarında gündem maddesi yok. Demek ki açıklamalardan sonra bir şeyler oldu. Ama orada işte ne oldu onu biraz zamanla göreceğiz. Şimdi çok sıcak bir gelişme tabii. İlla ki o konuda bilgi sahibi olacağız ama Galatasaray'da bir Belhanda dönemi yaşandı.
Açık konuşmak gerekirse kadro dışı bırakılması, yani bunun ilan edilmeden yapılması, maç kadrolarına alınmaması ya da alınıp oynatılmaması, hatta belki para cezası bile benim tarafımdan şaşkınlıkla karşılanmazdı.
Tabii.
Ama sözleşmesinin feshi biraz sanki arada başka şeylerin yaşandığını da gösteriyor. Fatih Terim'in tavrı ve olacaksa açıklamaları üzerine gelişmeleri daha net yorumlayacağız ama benim tahminimi söylüyorum ben. Fatih Terim'in bilgisi ve onayı olmadan Galatasaray yönetimi böyle bir karar almaz diye düşünüyorum.
Yani hele ki şampiyonluğa giderken, şampiyonluk yolunda daha doğrusu bu kadar kriz yaşanmışken, öyle bir sezonda yönetimle hoca arasında demeç krizi yaşanmışken üzerine bir de Belhanda krizini ben göğüsleyeceğini zannetmiyorum. Yönetimin böyle bir risk alacağını zannetmiyorum. Ama şu da var, daha önce çok sayıda olay yaşandı. Mesela havalimanında Galatasaray taraftarına tepki gösterdi Belhanda. Türk Telekom'da seyircilerin girdiği zaman tribünlere tepkilere yol açan birçok saha içi saha dışı eylemi var.
Bu da Belhanda'nın aslında yıpranmış bir ilişkisi olduğunu gösteriyor Galatasaray. Yani pamuk ipliğindeydi ve o son iplikte koptu gibi bu açıklamayla. Yani bu açıklama yüzünden değil bence ama bütün bunların devamının artık sonunda bardağı taşıran son damla bu açıklama diye düşünüyorum. Hazır ki sözleşmesi bitiyorken böyle bir yöntem izlemek yönetim açısından mantıklı olsa da takıma ne kadar yararı olacak bunu sorgulamak lazım bence.
Evet, tabii bir de hikayenin tümüne bakmak lazım. Belhanda'nın gelişinde Sneijder gibi taraftarın sevgilisi olmuş bir futbolcunun formasının apar topar, 10 numaralı Galatasaray formasının apar topar Belhanda'nın sırtına geçirilişi, daha da enteresanı Belhanda'nın da bunu hiç sorgulamadan kabul edişi ve giyişi, o zaten Belhanda Galatasaray taraftarı ilişkisinin en başında hakikaten sağlıksız başladığının bir göstergesiydi.
Tabii.
Ki o 10 numaralı formayı Sneijder gibi bir adamdan alıp sırtına geçirip 3-5 hafta sonra da ya ben aslında tam bir 10 numara değilim, ben aslında 8 numarayım demesi ayrıca dikkat çekiciydi. Sonrasında da ben nasıl bir Belhanda hatırlayacağım bu hikayenin sonunda? Hak etmediği halde, çünkü bazı oyunculara kibir yakışır. Mesela İbrahimovic. Ben yakıştırıyorum adama o kibri. Çünkü adam İbrahimovic. Mesela Diego Armando Maradona.
Hı hı.
Ona da yakıştırıyorum. Çünkü adam Maradona. Arada sırada Ronaldo'da da öyle bir tavır vardır. Cristiano Ronaldo'da. Böyle bir, yani ben Ronaldo'yum, gol sevincinde bile böyle bir poz verir. Çünkü adam Ronaldo. Yani Messi'de falan çok görmeyiz onu ama bilmiyoruz tabii kapalı kapılar ardında Barcelona yetkililerine, teknik heyetine neler çektiriyor. Onları bilmeyiz. Ama bu Belhanda'da böyle bir çemkirme, böyle bir kibir, böyle bir hep tepeden bakma.
Hı hı.
Ya ben bu takımın starıyım işte ya falan gibi bir oyun tarzı. İşte ha Feghouli nerede? Ha Feghouli. İşte soldan başkası akıyor mesela.
Hı hı.
Yine Feghouli. Yani biraz ben ne vücut dilini, ne performansını, ne de yanlış anlaşılmasın ahlaki yönden eleştirmiyorum kendisini.
Hı.
Futbol karakteri olarak ve saha içindeki performans olarak. Saha içinde de işte bu son zemin gibi demeçleriyle beraber zaten çok ısındığım bir karakter olduğunu söyleyemem. Ha ama şu anda doğru tepki Belhanda'yı genç takıma göndermek falan olabilirdi. Ya da belki de tam olarak gerekçesi açıklanmadan hani kadro dışı bırakmak olabilirdi. Yok, teknik sebeplerle almıyoruz denebilirdi. Yumuşak bir geçiş yapılabilirdi. Sezon sonunda da sözleşme uzatılmayabilirdi. Bu ani oldu. Perde arkasında enteresan şeyler yaşandığına eminim. Ama Fatih Terim'in bilgisi ve onayı olmadan yapıldığına ihtimal vermiyorum. Az da bir olasılıkla eğer öyleyse Evren, o zaman şunu da söylerim. Demek ki Fatih Terim'e bir operasyon var.
Yani o çok iddialı olur tabii ama şey konusunda abi, kibir konusunda bence dediğin noktaya bir ek yapayım. Şöyle kağıt üzerine de döktü bunu Belhanda gelirken. Orada NTV Spor dönemiydi. Yaptığım özel bir haber var. Belhanda'nın imaj hakları maddesi vardı Galatasaray'da ve bu madde o dönem Dursun Özbek döneminde kurulan takımda hiçbir futbolcuda yoktu. Çok değerli oyuncular aldı Galatasaray o dönem, hatırlayalım. İşte Mariano, Maicon, Feghouli, Fernando ki yani Fernando'nun klasını tartışmak mümkün değil. Daha dün izledik Sevilla Dortmund maçında. İnanılmaz bir oyuncu. Keza Gomis, onda bile imaj hakları diye bir madde yok. İmaj hakları maddesini ilk duyduğumda açıkçası ben de çok şaşırdım ve araştırdım biraz o dönem. Dediğiniz oyuncularda olan ve çok az sayıda oyuncuya bahşedilen bir madde bu. İmajına zarar verecek durumlarda ayrı bir madde. Ekstra bonus maddelerinin üzerine de bir bonus. Bonusun da bonusunu aldı Belhanda gelirken. Bu haberi yaptığımda o dönem doğru bir haberdi ve şaşkınlıkla karşılanmıştı. Türkiye'de belki de başka bir oyuncu da var mıdır emin değilim. Hani Mesut Özil'de bile var mı yok mu bilmiyorum. Ancak Mesut Özil klasındaki oyuncularda olabilecek bir madde bu. Açıkçası gelişiyle beraber bu ilişkinin sağlıksız başladığını söyleyebilirim. Hem Sneijder'in özel durumu, erken ayrılığı, taraftarların saygı duyduğu, bayıldığı bir isim. Hem de yerine gelen Belhanda'nın aldığı ücret, bu tarz maddeler, saha içi ve saha dışı vücut dili, o dediğiniz nokta abi, böyle bir kibir salgılaması sahada. Galatasaray taraftarı çok sevmez öyle oyuncuları. Galatasaray taraftarı mütevazı oyuncu sever. O yüzden Belhanda ile ilgili evet katkı verdi mi? Verdi. Hatta bu sezon tabela konusunda, skor yapma konusunda zirve sezonu. Ama oyun içinde ne kadar katkı veriyor onu yıllardır ben merak ediyorum. Zaten Belhanda'yı medyada en sert eleştiren isimlerden biri oldum. Hep karşısında durdum. Çünkü saha içi olarak ben bir türlü aldığı yıllık ücretle verdiği katkının orantısız olduğunu düşünüyorum. O yüzden bence erken olmakla beraber Galatasaray elbette Belhanda'dan çıkacaktı bir şekilde. Bu şekilde olması sürpriz ama neden bu noktaya gelindiği de madde madde araştırmalı ve detaylı bir şekilde düşünülmeli. Bugünün sorunu değil bence bu. Yani daha önce yaşanmış sorunların bütünü resmin geneline bakıp değerlendirdiğimizde bu artık bir resimde o ressam Bob'un küçük mutlu ağaçları vardı ya abi, oraya son dokunuşlarını yapardı. Yani küçük mutsuz ağaçların bir dalı olabilir ancak bu. O şekilde değerlendiriyorum Belhanda'nın durumunu.
Evet, ben de aynı görüşteyim seninle. Ben de Belhanda'yı az buz eleştirmedim. Çok az özel maç performansı olduğunu hatırlıyorum.
Hı.
Geriye dönüp baktığımda 2017'nin Temmuz'undan bu yana ki yani dolu dolu geçmiş bir dönem. Yani sayısız maçını izledik. Fatih Hoca'nın pek çok kereler, yani hatta şöyle söyleyebilirim, onlarca kere ilk 11'e yani hiç hak etmediği halde koyduğuna da tanıklık ettik. Çok sahip çıktı, arkasında durdu. Hele hele Fatih Hoca'ya karşı bir saygısızlığı falan olmuşsa o zaman çok anlamlı olur bu kadro dışı hareketi. Ama eğer bazı kişilerin iddia ettiği gibi isimlerini koyarak bazı kaynakların Fatih Terim'in haberi yoksa veya onun bilgisi ve onayı dahilinde yapılmadıysa biz seninle sıcağı sıcağına yine TT isimli NutSpor programında Fatih Hoca'nın durumunu konuşurken kendimizi bulabiliriz.
O zaman bambaşka bir durum olur. Yine açarız. Kesinlikle abi, bu bambaşka bir dosya olur. Abi ağzına sağlık. Çok keyifli bir yorum programımız oldu. TT'de sizin için bu tarz sıcak sıcak yorumları yapacağız. Siz de lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. NutSpor ailesi olarak Serkan Korkmaz'ın da değerli katkılarıyla gitgide büyüyen bir aileyiz ve her geçen gün yeni sürprizlerimiz var. Sizlere yeni formatlar, yeni programlar sunacağız. Çok teşekkür ediyorum abi bir kez daha. Önümüzdeki TT'de görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.